Şimdi hocam buna canlı ucu şarj 5 voltu nasıl vereceğiz? Bunu ben bilmiyorum. Bu konuda
Şimdi biz cihazın şarjından şüpheliyiz.
evet, şarj alıyor mu almıyor mu?
Yani şarj devresine bakacağız. Şarj devresine bakmamız için işimizi kolaylaştıran bir şeyden faydalanacağız. Şimdi az önce neyi konuştuk? Biz cihazın on-off hattını beni dinle.
O, evet. Evet.
Dalma oraya.
Evet.
İlk önce dinle, sonra uygulayalım.
Tamam hocam.
Ne yaptık? İlk önce az önce cihazın 1.8 hattını ele aldık, konuştuk.
Evet, direkt 1.8 hattı.
Sonuçta benim bu 1.8 hattım ana besleme hattından üretiliyor. Doğru mu?
Doğru.
Besleme tarafından 1.8'e regüle ediliyor. Always hattı olarak cihaza dağılıyor. Oraya atladık. Şimdi sen dedin ki ben cihazın şarj hattını ölçeceğim dedim.
Aynen öyle.
Şimdi şarj hattı dediğin zaman terimsel olarak ne hattımızda bizim? Vbus hattımızda.
Ve bu.
Şarj götüren hattımız. Yani ben bu şarj hattına şarj girişini verdiğim zaman Vbus hattım benim yayılıyor. Yani şarj döngüsünden başlamış oluyor. Öyleyse bu cihazın ilk girişinde senin 5 voltunun cihaza dalıp dalmadığını, işte giriş yapıp yapmadığını gösteren bir tane test point var. Bu test point bir sarı nokta olarak da olabilir. Sen tekniker olarak ilk daldığı komponentı da kendine bir test point noktası olarak belirleyebilirsin.
Alabilirim.
Nereden belirlersin? Board'un en rahat ölçebileceğin veya cihazı kaldırmadan. Neden? iPhone 5S'lerin 10 tanesinde 5 tanesinin giriş hattı gidiyordu. Şarj entegresi gitmiyordu. Ama ölçüm bilmediğin zaman neye saldırıyorsun ilk etapta hemen?
Şarj entegresi.
Şarj entegresine. Halbuki senin 5 voltun şarj entegresine vesairesine şuna buna daha gelmiyor.
Ulaşmıyor.
Daha ulaşamadan board'un giriş noktasında bir resistöre yanlış hatırlamıyorsam giriyor. Oradaki aradaki hat kopuyor. Kronik. Şimdi sen burada bu cihazda 5 voltu ölçebilmen için neyi anlattım ben sana? Bizim elimizdeki iPower. Sen cihazı oradan nasıl açtırıyorsun, tetikliyorsun? Bir on-off butonundan mı tetikliyorsun?
Yok.
Hayır.
iPower'daki
iPower'dan demek ki bu cihaza şarjı başlayacakmış gibi bir voltaj gönderiyor. 5 volt gönderiyor.
gönderebiliyor.
Çünkü neden?
Gönderiyoruz.
Neyi biliyor? iPhone'lar şarja takıldığı zaman açmıyor mu otomatik?
Açıyor.
Açıyor. Demek ki 5 voltu gördüğü an bu cihaz açma eğilimine geliyor.
Açıyor. Evet.
Öyleyse benim elimdeki iPower'da böyle bir voltaj olması lazım mantıken. Bu cihazı açtıran 5 volt olması lazım.
5 volt olması
Şimdi ben ne yapıyorum? Çoğu zaman 5 volt takibini yaparken cihaza ayrıca bir soket bağlamana gerek yok.
gerek yok.
Ne yapıyoruz? Burada bir tane mandalım var benim, değil mi?
Evet, iPower'da
iPower'ın neden 5 voltunu tetikleyeceğim bir mandal var. Doğru mu?
sürekli 5 volt gelmesi gerekiyor.
Sürekli 5 voltunu görmek istiyorum.
Doğru.
İşimi rahatlatmak için.
Ne yaptım?
İpower'ımızı bir mandalla sabitledik.
Mandalla sabitledim. Hiç yani pratik bir şekilde. Şimdi cihazın artık altının, iPhone 6'nın 5 voltunun test point'ini artık ezberledim. Veya önümde diyagram var.
Diyagrama baktık, açtık diyagramı.
ZXV var.
Evet.
Doğru mu?
Doğru.
Ne yapıyorum? Şuraya sağda şeyi de açalım. Şemamızı da açalım diyagram olarak. Ne oldu ki elimizde ZXV yok. Bir yandan da onu görelim.
Diyagramdan bakıyoruz.
Diyagramdan da bakalım. Bu arkadaşımızı ne yapıyoruz hemen Ercan abi? Buraya alıyoruz, aktarıyoruz.
Aktarıyoruz.
Şöyle biraz da büyütüyoruz. Kontrol tuşuna bastık, büyüttük.
Hı hı.
Şimdi burayı da büyütelim. Şimdi 5 voltun benim soketten şuradan dalıyor.
Buradan dalıyor.
Zaten 5 voltun buralardan dalma ihtimali çoktur. Tek olmaz. Ya 2 tane 3 tane bir yerden dalması lazım mantık olarak. Ya da soketin yanlarından dalar. Genelde de yanlardan dalar.
Yanlardan da.
Bir taraf şasedir. Bir taraf canlı 5 voltumuzdur. Ne gördük burada hemen bir tane?
Bir test point gördük.
Test point gördük.
5 voltu alabileceğimiz
Şimdi senden istirhamım, arzum o 5 volta avometrenin probunu koyma. Öylece bekleme. Ne gördüm abi?
5 voltu burada gördük hocam.
Bakalım. 5 voltu gördük. Yani Vbus hattımızın girişinin sağlam olduğunu görüyoruz.
Evet. Sağlam olduğunu gördük.
Şimdi doğrulayalım. Ben dedim ama sana sen o şekilde bekle.
Doğrulayalım.
Daya. Ben de buradan keseyim bakayım ne olacak. Bak.
Kestik.
Kestim. Gitti mi voltajım?
Voltajım gitti.
Gitti. Gönderdim. Geldi mi?
Geldim. Şu anda
Geldi. Yani benim gelen kablomun şarj hattı 5 volt hattı. Bu soket film de olabilir cihazın.
girişimizde
Girişimizde hiçbir sıkıntımız yok bizim.
herhangi bir sıkıntımız yok.
Yani board'umuza soketten anakartımıza yol olarak dalış yapıyor.
Dalış yapıyor 5 volt. Evet.
Tamam mı? Şimdi şarj devresini incelemeye başladığım zaman neler yapmamız lazım? Yavaş yavaş bunları öğreneceğiz.
Bunları öğreneceğiz.
Bu videomuzu bitirelim.